Üftade. Feride. Bu neler saçmalıyor?
Üftade Hanım sizden gizli çocuğumuzu aldırmaya zorluyor. Öyle değil mi Feride? Ben de bir baba olarak çocuğum için buradayım. Konuşsana Feride.
Ne söylüyor bu? Feride sen hamile misin?
Baba.
Feride doğru mu bu? Hamile misin?
Evet, ben böyle öğrenmeni istemezdim baba.
Üzgünüm baba, keşke.
Sen sakın ağzını açma. Kes sesini. Biliyordun değil mi? Biliyordun.
Yani bilmiyordum, ben de daha yeni öğrendim.
Ya sen Ayşen? Sen de biliyordun değil mi? Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Feride odana.
Baba.
Odana dedim. Sana gelince evimin önünde, atölyemin önünden bile geçmeyeceksin demedim mi sen? Defol git buradan.
Baba ne söylesen haklısın. Tamam çok kötü bir şey yaptım ama...
Seni gebertirim. Seni gebertirim. Bunu yapmak için bana nasıl cesaret verdiğini anlatamam. Defol git buradan.
Ata sakin ol Ata. Baba yapma baba.
Baba dur konuşalım baba.
Sakin ol Ata.
Baba. Baba dur konuşalım ne olur. Babacığım.
Ben senin baban falan değilim. Çık dışarı.
Baba lütfen.
Çık dışarı. Defol. Defol.
Baba lütfen. Baba bunu yapamazsın. Feride benim karım. Buna hakkın yok. Aç kapıyı. Feride. Bunu bana yapamazsın. Bu haksızlık.
Feride odana.
Hayır baba.
Odana dedim sana.
Feride benim karım. Açma kapıyı.
Bu adam beni katil edecek.
Ata.
Bu adamın yüzünden katil olacağım.
Ata sen...
Polis gelsin alsın onu benim elimden.
Ata sen ne yapıyorsun? Yeterince rezil olduk zaten. Polis gelse ne yapacak? Nikahlı karısı. Bir şey Miyiz?
Aşkım ağlama tamam. Ağlama ne olur. Tamam.
Atıf yalvarırım sakın bir şey deme.
Tamam aşkım. Senin için, çocuğumuz için hiç kimseye bir şey söylemeyeceğim. Baban ne derse desin, isterse dövsün, umurumda değil. Sadece senin için. Çocuğumuz için aşkım.
Ben halledeceğim. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam. Ben buradayım. Sen babanın yanına git. Sana ihtiyacı var. Gönlünü al. Ben buradayım, merak etme. Bebeğimizi düşün aşkım.
Tamam. Neden odama gidiyorum ben? Baba duymadın galiba. Sana hamileyim ve bu adamı seviyorum diyorum. Neden bir kez olsun babalık yapmıyorsun? Niye bağışlayıcı bir baba olmuyorsun?
Benden bağışlayıcı bir baba olmamı istiyorsun öyle mi? Sen bu adamı kolundan tuttun, evimizin içine soktun. Olmaz dedim, umursamadın. Hayır dedim, dinlemedin. Bu yüzden kendini öldürmeye kalktın. Ben kızımı kaybetmemek için sustum. Bu adam benim umutlarımı, hayalimi, emeğimi, hepimizin tek kurtuluş umudunu çaldı. Ve siz bir kez olsun onu affetmemi istiyorsunuz öyle mi?
Atıf kötü bir koca olabilir ama ben onu seviyorum baba. Ve ondan bir bebek bekliyorum. Şu halime bir bak. Ama pardon. Pardon, senin doğruların, senin gururun, senin inançların. Hep senin doğruların ve inançların yüzünden bu halde değil miyiz biz baba? Sen hiç mi hata yapmadın? Suçsuz musun? Günahsız mısın sen?
Evet Ata. Cevap ver.
Ben bu bedeli en ağır şekilde ödedim. Ödüyorum da. Torunum olacak diye sevinemiyorum. Nedeni ne peki? O şerefsizden olduğu için. Ben ödüyorum. Sen de ödeyeceksin.
Anlaşıldı. Tamam Feride, babamızın bizi affedeceği yok. Gözün ne kızın ne de torununu görüyor. Peki baba, sen nasıl istersen. Kavgaya hiç gerek yok. Yapılacak tek şey, belki de en doğru şey, karımı alıp gitmek. Ona da bir şey diyemezsiniz ya. Ne de olsa Feride benim karım. İsterseniz polis çağırın. Hadi çağırın. Karım benden saklıyorlar, bana göstermiyorlar derim. Bakalım neler oluyor.
Evet baba, belki de en doğrusu bizim gitmemiz olacak.
Ata.
Madem karısını alıp gitmek istiyor, kızım da onu seviyormuş. Kapının nerede olduğunu biliyorlar.
Ata? Ata sen ne dediğinin farkında mısın? Artık bu kadarı pes. Bu kadarı pes artık Ata. Ne söylediğinin farkında mısın? Bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir babalık böyle?
Ben ne söylediğimin farkındayım. Siz benden ne istiyorsunuz? Bunun farkında mısınız?
Üstelik hamile kızını kapının önüne koyacaksın, öyle mi Ata? Yani kusura bakma ama benim bunu aklım almıyor. Hayal bile edemiyorum ben bunu.
Ben kimseyi kapının önüne bırakmıyorum. Ben kalana git, gidene kal demem. Bu Feride'nin tercihi. Ben bu adamı evimde tutmam. Feride madem gitmek istiyor onunla, yapacak bir şey yok. Elim kolum bağlı.
Ata Bey ne yapıyorsunuz? Olmaz. Feride'ye gönderemezsiniz. Bunları söylediğinize inanamıyorum lütfen.
Konuş Ayşen, konuş, konuş. Konuş, susma. Şu anda Ata'nın hayır diyemeyeceği tek insan sensin. Konuş ki belki insafa gelir ve kızını nasıl bir uçuruma ittiğinin farkına varır. Konuş Ayşen, konuş.
Yalvaracak değiliz Ata Bey. Ben sizi baba olarak bildim. Hatamı biliyorum. Özür dilemek için geldim. Karım için, çocuğum için geldim. Ama madem istenmiyoruz, Biz de gideriz. Hadi Feride. Daha fazla konuşmanın bir anlamı yok.
Öyle mi? Karını çocuğunu düşünüyorsun. Neyle geçineceksin? Hangi parayla?
Siz bunu merak etmeyin. Zaten etmezsiniz. Ben bir yolunu bulur, karımı da çocuğumu da geçindiririm.
Benden çaldıklarınla idare ederim diyorsun. Öyle mi?
Burada bir dakika bile kalmak istemiyorum.
Buna inanamıyorum Ata. Gerçekten buna inanamıyorum.
Feride! Feride! Feride!
Ata Bey, lütfen. Kızınızın size ihtiyacı var. Evet biliyorum. Atıf çok yanlış bir adam. Ama onları buradan gönderirseniz ne olacak? Ne yaparlar? Nereye giderler?
Ayşen, ne yapmamı bekliyorsun? Atıf'ı affetmemi mi istiyorsun?
Hayır, hayır, Atıf umurumda değil. Ama kızınızın size ihtiyacı var. Onu karanlığa itmeyin lütfen. Elinden tutun.
Kızım benim elimi bıraktı. Kızım, benim kızım babasının elini bıraktı. O şerefsizin elini tuttu. Bir baba için bunun ne kadar zor bir şey olduğunu tahmin bile edemezsin. Ne yapabilirim? Duydun dediğini. Kızım, benim kızım. Hadi biz gidelim dedi. Nikahlı kocası. Ne yapabilirim?
Bu olmadı Ata Bey. Hiç olmadı. Ama sen daha dur bakalım. Atıf'ın numarası biter mi hiç? Düşün Oğlum düşün. Düşün.
Feride hiçbir yere gidemezsin, saçmalama. Feride lütfen, o adamın peşine takılıp gidemezsin kızım, lütfen.
Anne babam kovdu beni. Üstelik hamile olduğumu bilerek kovdu, kimseyi umursamıyor.
Feride, Feride gitmek de ne demek hem kızım, yapma, gidemezsin, saçmalama.
Anne istemiyor babam beni.
Hayır seni istemiyor değil, Atıf'ı istemiyor, anlasana. Yani bugüne kadar da istemedi, istemedik. Zorla hayatımıza soktun şu adamı.
Biliyorum anne, o da biliyor zaten istenmediğini. Ama biz birbirimizi seviyoruz, siz niye anlamıyorsunuz bunu? Zaten sağ olun anlaması için elinizden geleni yaptınız ama Atıf katlandı buna. Şimdi ben Atıf için başıma gelen her şeye katlanacağım. Atıf haklı, madem kovulduk, biz bundan sonra kendi başımızın çaresine bakacağız.
Hayır, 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 baban seni değil Atıf'ı kovdu kızım, anlasana. Sen sadece ben de gitmek istiyorum dediğin için lütfen Feride. Lütfen, ikisi aynı şey değil kızım, anlasana.
Anne ne fark eder? Atıf bebeğimin babası. Hadi bizi geçtim. Babam karnındaki çocuğa bile acımadı.
Feride gidemezsin. Feride gidemezsin dedim sana.
Anne öyle bir giderim ki anne.
Feride gidemezsin. Feride.
Son dakika golüne ihtiyacım var.
Hayır, hayır kızım, hayır Feride lütfen. Feride. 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 Feride.
Feride tamam. Tamam hayatım. İstenmediğimiz yerde kalmayız. Senin arkanda kapı gibi kocan var.
Allah'ım bu nedir? Bu nereden başımıza geldi? Ayşen ne olur bir şey söyle, gitme kal de. Engel ol, bir şey yap.
Feride, Feride dur lütfen. Lütfen gitme, kal.
Kızım gidiyor Ata. Kızımız gidiyor. Bir şey söylemeyecek misin?
Kendi tercihi.
Bu kadar basit mi yani senin için? Bu kadar basit yani, öyle mi?
Feride hadi aşkım.
Feride, lütfen kal, gitme lütfen.
Atıf ne olacak Ayşen?
Lütfen gitme. Bir yolunu buluruz muhakkak. Ama kal lütfen.
Ayşen nasıl gitmeyeyim, görmedin mi? Babam resmen kovdu evden beni.
Hayır, baban seni kovmadı. Baban sadece...
Sadece onu istemiyor. Lütfen Feride.
Feride tamam. Resmen kovulduk işte. Hala da aşağılanıyoruz. Hadi aşkım.
Lütfen Feride gitme. Lütfen Feride.
Baba, biz gidiyoruz.
Biz. Peki kızım. Bu senin tercihin. Bugüne kadar yaptıklarını annene babana sormadın. Şimdi de sormuyorsun.
Nereye götüreceksin Feride'yi? Ne yapacaksınız?
Bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım. Ona sağlayacağım imkanlar onu rahat ettirir mi bilmem. Üstelik hamile. Nasıl olacak bilmiyorum. İstenmediğimiz de ortada.
Sen pisliğin tekisin Atıf. Bunu benden daha iyi kimse bilemez. Öyle değil mi?
Ben cezamı çektim. Hala da çekiyorum. Ama asıl konu bu mu Ayşen? Burada konu ne sensin ne de benim. Konu Feride. Ve karnındaki masum bebek.
Hakkında hayırlısı olsun.
Peki.
Atıf gidelim. Gidelim.
Ayşen, bu yalı senin. Sen kal dersen ikisi de kalacak. Ata kızını kovabilir belki. Ama bu yalıdan değil. Öyle değil mi? Sen kal dersen ikisi de kalacak Ayşen. Oldu mu Ata Bey? Oldu mu? Kendinle gurur duyuyorsundur, eminim. Ata Katiboğlu kızını harcadı ama prensiplerinden asla ödün vermedi. Tebrik ederim. Burnun yere düşse eğilip almazsın, öyle değil mi?
Kızın dönecek.
Ha sen ders vermek istedin. Ah. Yani Feride o itin nasıl bir adam olduğunu görsün istedin, öyle mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ata? Kızın o ite öyle bir aşık ki burnunun ucunu bile görmüyor. Ama belki de sen haklı çıkarsın. Belki de Feride o itin gerçek yüzünü görür. Ama ne zaman? Feride bunun için nasıl bir bedel öder ve geri döner, işte bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ona ders vermek adına onun hayatıyla kumar oynuyorsun, öyle mi? Babalık mı şimdi bu?